Başladık. Ben YouTube diyorum. Brawl Stars'ta kendime bir karakter yapmak istiyorum. Ben şöyle bir şey yaptım. Allah. Bak şöyle düştü. Bekleyin. Duracak bu. Eninde sonunda duracak. Ben kendime bir şey yaptım. Altı şöyle, şöyle. Brawl Stars'taki karakter, yani ben böyle hayal ediyorum. Böyle de uyuyorum belki. Yani bunu hayal ederek uyuyorum belki. Şöyle. Ben nasıl vuruyorum? Elime bir şey çiziyorum mesela. Brawl Stars'taki bir karakter çizdim yine. İki kere tıklayınca o oluşuyor, bizim takımda oluyor. Ve karşı takıma vuruyor. Veya kendimi çizip elime silah çiziyorum. Elime silah oluşuyor. Bunun tarzı şeyler. Süper özelliğim de süper şarj. Süper özelliğim de düşman, yani karşı takımdan birini mesela onun Colt şimdi atıyorum. Colt. Onun silahını siliyorum. Ölene kadar silahsız vuramıyor. Öyle garip şey. Öyle düşündüm. Hiper şarjda mesela bir şey çizdin. Bu süper özelliğiyle alakası yok. Hiper şarjda mesela bir şey çizdin. Atıyorum Nita'yı çizdin. Ondan 10 tane oluşuyor. Öyle bir şey. <clears throat> Ben vuramıyorum. Öyle yapıyorum işte. Ondan sonra tabii ki de aksesuarım. Aksesuarım ya bana en yakın olan birini öldürüyor. Direktman öldürüyor. Böyle bir şey. Yıldız gücüm neydi benim ya? Bir saniye. Aklıma gelmiyor, yapmıştım. Ya üf, unuttum. Bir saniye. Aklımda şey yapacağım, bir durdurayım ben. Bir kapatayım. Hatta durdurayım. Son arkadaşlar şimdi ben birini öldürdüm. Tek başıma. Onu öldürdüm. O zaman şey oluyor.
Direktman artık iki tane şey yapıyoruz. Mesela yine Nita çizdim. İki tane geliyor. Öyle bir şey. O zaman 20 oluyor mu diyeceksiniz şeyde aksesuar mıydı? Hiperde. Hayır, sadece 10 tane şey. Öyle. Limitimiz 10. Aklıma bir şey geliyor mu karakterlerle ilgili? Ha, video size şunu söyleyeceğim. Video konusu bulunca bir de kostüm bulunca yeni bir video söyleyeceğim. Bir de Ender, destansı, gizemli, efsanevi olursa. Bir de Brawl Stars'ta hep bir enderlikte oluyor karakterler biliyorsunuz. Ve ben de şunu düşündüm. Brawl Stars ben kurdum diye hayal ediyorum ben. O yüzden Türk bir Brawl Stars oluyor. Ve Brawl Stars'ın efsaneviden üst şeyi de <laughs> komik gelecek ama Türkler. Öyle bir şey var. Ve ilk karakteri de benim. O şeyin. Adım Ege Çizen. Adım Ege. Ve yeteneğim de çizmek olduğu için Ege Çizen yaptım. Bu kadardı. Görüşürüz. Beni takip et. Ne yapıyor? Beni takip ettiğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.